Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi elimde P sekiz ve P sekiz Lite var. elli aboneye özel P sekiz Lite veriyoruz. Abone olacaksınız, beğeneceksiniz ve yorum yapacaksınız. İşte arkadaşlar elimde telefon P sekiz, P sekizde P sekiz Lite, biz P sekiz Lite veriyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar Lite arkasında yazı olmayan, onu söyleyeyim. Arkadaşlar işte olmayan ya yapışkan. Arkadaşlar görüyorsunuz incelikler. Yani daha ince ya. Lite daha ince, onu gitmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi biz Aras Kargo'yla gönderiyoruz. on T L kargo ücreti arkadaşlar, onu söyleyeyim. Biz orada bir arkadaşa para vermeyeceksiniz dedik de on T L kargo parası. Onu diyelim. Yani yanlış söylemiştim. on T L kargo parası var arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimde. Arkadaşlar size İngilizce gelebilir. Biz ana dilini düzeltmeyiz. Biz İngilizce kullanıyoruz. Arkadaşlar belki siz uğraşmayın diye biz düzeltirik. on T L arkadaşlar, kutu açık, açık gelecek. Gördüğünüz gibi kalın ama ince gösteriyor. Uzaktan ses hove, ses açma, kapama. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar işte buradan hat ve S D kartını girişi, mic, hoparlör ve şarj cihazımız bunu verip devam edelim. İşte ince, inceliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Beğenin ve abone olun. Beğen ve abone ol, yorum at. Abone olanlar beğenip ve yorum atsın arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane de konumuz var ki abone olanları göremiyoruz. Aboneliğiniz açık olacak. Abone olduğunuz zaman aboneyi başka taraflarda görmeyi açık yapın. Biz kazandığınız yazdığımız zaten kapatabilirsiniz. Ama arkadaşlar biz buradan görmüyoruz. Oradan birisi yazıyor, beğeniyor, yorum yapıyor. Diyor ki tamam ben katıldım diyor. İşte arkadaşlar müziği açtı. Hoparlör iyi, ses iyi çıkıyor. Açtım kapandı. Müzik yeni başlıyor, ses çıkmadı. Gördüğünüz arkadaşlar. Bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayalım. Hadi görüşmek üzere. Abone olun, abone olun. Görüşmek üzere.